Meram Belediyesi'nin geleneksel olarak düzenlediği ana sınıflar arası İstiklal Marşı Güzel Okuma Yarışması yine renkli görüntülere ve duygusal anlara sahne oldu.
Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümü dolayısıyla Meram Belediyesi Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen yarışmanın final bölümünde Meram İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Koca da minikleri yalnız bırakmadı.
Öğrencilerimizin özgüven, kendilerini ifade etme, toplum karşısında kendini sunma becerilerini geliştirmek için MEGA çerçevesi kapsamında İstiklal Marşımızı güzel okuma yarışması tertip edildi.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Meram Gelişim Akademisi kapsamında gerçekleştirilen yarışmanın finali Mehmet Beyen Ortaokulu öğrencilerinden Gülnihal Sürmegöz'ün İstiklal Marşı'nı kemanla çalmasıyla başladı. Finale on beş Temmuz Milli Birlik İlkokulu'ndan Berra Nur Aytek, Alakova İlkokulu'ndan Serpil Eslem Yavuz, Ayşe Sönmez İlkokulu'ndan Şeyma Meleş, Çomaklı İlkokulu'ndan Mehmet Han Avcı, Dere Cumhuriyet İlkokulu'ndan Abdülhamit Han Songur Tekin, Hatip İlkokulu'ndan Zümra Balaban, Karahüyük Mahallesi Ahmet Haşhaş İlkokulu'ndan Buğlem Uysal, Zafer Ortaokulu Ana Sınıfından Mürüvvet Zeynep Öztürk, Niyaz Usta İlkokulu'ndan Berat Doğan, Ticaret Borsası Ortaokulu Ana Sınıfından Elif Akbostan katıldı.
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Finale katılan tüm öğrencilerin İstiklal Marşı'nı birbirinden güzel okumaları üzerine birinciyi seçmekte zorlanan jüri, yarışma sonunda tüm minikleri şampiyon ilan etti. Şampiyonlar ödüllerini Meram İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Koca'nın elinden aldı.